Arnavutköy'de ise yola yağ dökülmüştü. İşte o dökülen yağ sürücüleri felaketin eşiğine getirdi. Yolda kayan araçlarıyla kaza yapmamak için ecel terleri döktüler ve sürücülere ecel terleri döktüren o yolda peş peşe yaşanan kazaları duyarlı bir motosikletli de görüntüledi efendim, izleyelim.
Vurdu. Kaydı vurdu. Gördünüz bak. Evet, yola dökülen yağa baksanıza. Arabalar nasıl kayıyor bakın. Bakın arabalar nasıl kayıyor bakın. Bak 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 kayıyor kaydı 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 kaydı. Vurdu. Kaydı vurdu.
Asfalta dökülen yağ caddeyi buz pistine çevirdi. Kayan araçların sürücüleri kaza yapmamak için ecel terleri döktü.
Bakın. Tır buradan çıkmış büyük ihtimalle. Bakın. Bakın nereye kadar gitmiş bak. Yağa bakın. İzleyin iyice bir izleyin yani bak.
Arnavutköy Kıbrıs Caddesi'nde bir aracın patlayan deposundan sızan yağ caddeyi buz pistine çevirdi.
Yavaş yavaş yavaş. Kayacak kayacak yavaş.
Küçük araçlar gibi büyük hafriyat kamyonları da kayarak kaza tehlikesi atlattı.
Bak tır gidemiyor bak. Ağır yüklü taşır bak görüyorsun bak. Basma basma. Bak görüyorsunuz millet nasıl rezillik içinde.
Diğer şeritten geçerken durumu fark eden motosikletli hem yaşananları kaydetti hem de tehlikenin farkında olmayan sürücüleri uyarmak için harekete geçti.
Abi yavaş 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 yavaş. Ha şu millet rezilliği görsün ya.
Duyarlı motosikletlinin korkan çocukla diyaloğu herkesi gülümsetti.
Bir şey olmadı. Ben seni seviyorum. Sen de beni seviyor musun?
Motosikletlinin ve facianın eşiğinden dönen sürücülerin ihbarı sonunda belediye ekiplerini harekete geçirdi. Yolun yağla kaplanan bölümlerine kum döküldü. Duyarlı motosikletli sosyal medyadan yaptığı canlı yayında caddeyi kapasaydın diye eleştirenlere de sitem etti.
Hangi yönü kapatayım mesela? Bu yönümü kapatayım, bu yönümü kapatayım, şu yönümü kapatayım. Hangi yönü kapatayım? Bakın nereye kadar devam ediyor bakın. Sırf onun için arkadaşlara göstermek için gidiyorum bak.